Arkadaşlar. Toplu kristal açılışımıza hoş geldiniz. Toplu kristal açılışımıza hoş geldiniz. Şu ağ bağlantısı var ya. Beni sinir ediyor. İşte ilk başta kristal açılışımıza kredi yakalayabileceğiz mi? Türkçe yapıyorum. İngilizce yapsaydım, dilini değiştirseydim belki şansım olurdu. Tabii ki hiçbir şey yok. Bakalım İzo yakalayabileceğiz mi? 4 yıldız açabileceğiz mi? Ahşap kristallerden ya da 5 yıldız, 6 yıldız bulabileceğim mi? Ama şu ağ bağlantısı. 3 tane premium işte şövalye kristali açıyorum. 3 ile 6 yıldız çıkma kristali. Bakalım şansımıza 6 yıldız, 5 yıldız yakalayabileceğiz mi? Bak Türkçe yaptım, bakalım bir şey verirse. Vallahi iyi. Şenkçiyi yakaladık. Bir ara kaçıncı 140'lardan sonra bıraktım şey yapmayı. Bakalım ne bulacağız başka. Şimdi bir tane de şey açacağım. Şövalye kristali 6 tane. Bakalım bundan bir şey çıkabileceğiz mi? Yeni hero falan gelecek mi? Hadi. Hadi arkadaş. Hepsi kopya mı geldi? Bir tane 3 yıldız yakaladık. Hayırlı olsun. 3 tane premium açıyorum. Bakalım ne gelecek. Ha, şu ağ bağlantısı yok mu? Bir tane 5 yıldızım tamamlanmış. Sınıf aldım. Mistik bilim sınıfı, hadi. Ver doktordumu 5 yıldızını. Hadi ver. Çöp geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane de gizemli kristal var. Onu açayım. İçinden 6 yıldız falan çıkıyor. Gerçi Türkçe yaptım. Verir mi vermez mi bilmem de 3 yıldız gelecek kesin. Hadi. Vay bu iyi. En azından İzo geldi. 3 yıldızdan daha fazla. Keşke İngilizce yapsaydım ya. İyi gelirdi. Görüşmek üzere.